Ya bizim mahallede yangın var. Çok kötü. Tutuşmuş bir yerler. Ama ne oldu anlamadım. Ben de geç geldim. Eyvah eyvah. Buralar da yanıyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Allah korusun. Yanan yer burası. İtfaiye falan gelmiş ama ne oldu anlamadım. Allah korusun. Şuralar yanıyor da. Allah'ım sen koru. Poşet biter mi? Şuraya bakın. Kokusu buraya kadar geliyor. Var mı böyle bir şey? Uyuyor muydun?
Yok be öyle.
Çok pis yangın var.
Nerede?
Bize çok yakın. Otlar yanıyor.
Hay Allah.
Sana gazete getirdim.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Ee, şey getirdim.
Ne?
Ee, limonata şekersiz.
Ha.
Ama gidiyorum.
Geldim.
İtfaiyeler var zaten. Anne duman baksana, koku buralara kadar.
Ölmüş de kapadım ki klima yanıyor diye.
Ha. Eğer çok duman olursa alıp çocukları gelirim.
Getir evladım. Tamam gel. Aa, ne demek?
Çok fena. Oo baksana. Duman buralara kadar gelmiş. Allah korusun.
Orada öyle büyük çayır var mı da yanıyor?
Olmaz olur mu anne? Her yer ağaç. Buralardakiler de yansa nasıl olacak, Allah korusun ya Rabbim.
Allah koruyor.
Çok fena. Duman <coughs> mahvetti oradan geçerken.
Koku. Ay Allah.
Şunu bıraktım gidiyorum.
Tamam.
Duramam şimdi. Hadi sen de dinlen.
Evet.
<coughs> Vallahi genzim yandı.
Biraz ondan vereyim mi?
Yok. Eh. Islak şey kapayım. Hadi öptüm. Ha. Alacağım tamam anne.
Çok içerilere girdi bütün buralara.
Oralara zor, burayı yapsak gider onlar.
Gider inşallah.
Tamam yapacağım.
Bunları hiç takmadı bu ilacı.
Yapacağım anne.
Tamam yavrum.
Hadi. Öptüm. Neyse hemen müdahale ettiler de eh, kontrol altına alınır diye düşünüyorum. Çok büyümeden. Ben de sizi merak ettim. Ya bir şey olursa diye kuzularıma. Canlarım.